Evet, şimdi yine bir canlı bağlantımız var. Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Davut Doğan. Davut Bey, duyuyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum. İyi yayınlar.
İyi yayınlar. Öncelikle yirmi üç Nisan küçük büyük herkese kutlu olsun diyelim. Malum ulusal egemenliğimiz ve bağımsızlığımız için çok önemli.
Evet.
Ee, şimdi size e, konuşacağımız konu daha çok mobilya sektörü, mobilya sanayi ve e, salgın. Bu başlık altında başlayalım. Nasıl etkilendi sektörünüz? E, neler gördünüz, neler yaşadınız?
Öncelikle ben de herkesin bayramını kutluyorum. Atamızın bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Nice bayramlara diliyorum. E, mobilya sektörü e, malum bu salgın aslında sekiz milyar e, dünya nüfusunu ilgilendiren bir salgın. Ne kişisel, ne bölgesel, ne sektörel bir salgın. Onun için doğal olarak mobilya sektörü de arkadaşlarımızla sürekli iletişim halindeyiz. Bizim bir federasyonumuz var. MOSFED diye, Mobilyacılar Federasyonu. Burada da sürekli iletişim halindeyiz ve bütün sektörün bundan etkilendiğini, yani yüzde elli, yüzde altmış civarında bir daralma olduğunu görüyoruz. Yani satışlar neredeyse yarı yarıya, hatta yüzde altmış seviyelerinde düştü. E, tabii bu süre içerisinde e, fabrikalarını kapatan arkadaşlar var, mağazalarını kapatan arkadaşlar var. Biz şirket olarak e, özellikle bu kısa çalışma ödeneğinden yararlandık. Bu kısa çalışma ödeneği e, çok iyi planlanmış bir çalışmaydı. Biz de hem Biga'daki tesisimizi hem Düzce'deki tesisimizi hiç ara vermeden üretime e, sürdürüyoruz ve e, bu süre içerisinde de e, hiçbir işçi çıkışı yapmadık. Hiçbir personel e, çıkışı yapmadık. Zaten kısa çalışma ödeneğinin esprisi de bu. Buradan yararlanarak yolumuza devam ediyoruz.
Peki bir şey soracağım.
İhracatçı bir firmayız.
Özür dilerim. Kısa çalışma ödeneği evet çok faydalı oldu. Özellikle sanayide e, işçi kaybetmemek adına.
Evet.
Başka önlemler de alındı, başka destekler de sağlandı. Onları nasıl buluyorsunuz? E, onlardan da faydalanabildiniz mi? Mesela vergi öte, e, vergi ötelemeleri oldu, kredilerde bir takım kararlar alındı, kamu bankalarından.
Şimdi biz personel...
E, bütün bunlar sektöre e, umduğu desteği sağladı mı?
Evet, bir sanayici olarak biz bu gelişmelerden açıkçası bu yapılan devlet desteklerinden oldukça yararlandık ve umutluyuz. Yararlanmaya da devam edeceğiz. Bu kısa çalışma ödeneğinde biz Mart'taki işçi maaş hak edişlerini Nisan başında kendi kaynaklarımızla ödedik. Zaten S G K'mızı da Mart sonu olduğu için de ödemiştik. Ancak bu ay S G K ertelemesi yapılmasını bekliyoruz. Bu üç aylık bir ertelemeydi. Yani Nisan, Mayıs, Haziran'daki S G K'larımızı üç ay dönemde erteleyeceğiz. Burada sonraki dönemde bir birikme olabilir. Borç ödemelerinde bir birikme olabilir. Ancak burada bir ertelemenin daha fazla olmasında yarar var.
E, bunun dışında e, bu e, kredi garanti fonu çok önemli. Özellikle devlet bankaları yüzde yedi buçuk faizli altı ay ödemesiz otuz altı ay taksit yapmaları da çok iyi. Sektörü de bütün sanayi sektörlerinde rahatlatan bir uygulama. Bundan da çok memnunuz. Ve Exim Bank'ın yaptığı, henüz bundan yararlanamadık ama Exim Bank'ın kredi kullanabilmemiz için biz ihracatçı bir firmayız. Önceden teminat mektubu alıp götürmemiz gerekiyordu bankaya. Maalesef özel bankalarda teminat mektubu vermekte naz ediyorlar. Yani bunu sağlamakta zorlanıyordu ihracatçılarımız. Şimdi bunu kredi garanti fonu kapsamına almaları, yani teminat mektubu vermeden Exim Bank'ta kredi kullanacak olmamız, henüz bundan yararlanamadık ama müracaatımızı yaptık. Bu da ihracatçılar için çok son derece önemli. Çünkü bu işin yarını da var. Elimizde stoklar var. Biz de ihracat otuz beş ülkeye ihracat yapan bir firmayız. Şu anda yirmi altı tanesi bu ülkelerin kapalı durumda. Diğer ülkelerle de bir şekilde ihracatımızı sürdürüyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Peki o zaman şunu da e, belki seyircilerimize paylaşmak gerekiyor. Bu dönem sonuçta geçici bir dönem olacak inşallah. Sonrasını düşünelim.
Evet.
E, hedeflerde hem sektör olarak hem belki büyük bir sanayi grubu olarak değişiklik oldu mu? Normalleşme olduktan sonra e, nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Mobilya sektörü olarak aslında biz de şirket olarak bu yıla çok iyi bir başlangıç yapmıştık. Bizim mobilya sektöründe ciddi bir büyüme beklentimiz vardı. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılında başlangıçta K D V indirimi tekstildeki gibi mobilya sektöründe kalıcı hale geldi. Bu bizim için çok önemliydi. Bunun Sayın Maliye Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Kendisine de bu konuyu arz etmiştik zaten mobilya sanayicileri olarak. Fakat bu ilk üç ayı da çok başarılı bir şekilde sonuçlandırdık. Sektörde de e, markalarımızda da yani örneğin yüzde kırka yakın bir büyüme sağladık. Dolayısıyla çok iyi gidiyorduk. İhracatta da yine aynı şekilde. Mobilya sektörü biliyorsunuz dış ticaret açığı vermeyen bir sektör. Fakat beklemediğimiz bir şeyle karşılaştık. Yani Allah önce sağlık versin herkese. Tabii şimdi oturup ağlanmanın, sızlanmanın anlamı da yok. Burada oturup biz de şirket olarak neler yapabiliriz diye baktık. Çünkü mağazalar bazı hafta sonu kapamaları var. Şu anda da kapalı ama biz normal şartlarda mağazalarımızda hiçbirini kapatmadık. Bayilerimizi de bu yönde motive ettik ve bu süre içerisinde gördük ki mesela WhatsApp hattından canlı satış yapmaya başladık. Yani seçenekler getirdik bize, yeni pazarlama seçenekleri, yeni kampanyalar yaptık. Örneğin randevulu satış sistemi uyguladık. Sektörde bunu ilk uygulayan marka olarak da müşteriler bizi arayıp, çağrı merkezlerimizi arayıp biz onlara en yakın bayilerimize, mağazalarımıza yönlendirip onlara bir saatlik bir süre vererek bu süre içerisinde ikinci bir müşteriyi almadık. Böylece tüketici içinde bir güven sağlamış olduk ve satışlarımızı yaptık. Yani aslında baktığımız zaman bizim beklentimizin de üzerinde bir satış yapar hale geldik şu yapmış olduğumuz kampanyalarla ve bu yeni uygulamalarla birlikte.
Yani biz daha fazla örneğin satışlar belki üçte bir kadar, üçte bire kadar diye düşünüyorduk. Fakat yüzde bizim markalarımız açısından baktığımız zaman yüzde kırklık bir kaybımız var. Yani yüzde altmışını planladığımız, bütçelediğimiz yüzde altmışını yapabiliyoruz. Bunun Mayıs ayında da bu şekilde süreceğini görüyoruz. Çünkü fabrikamızda, fabrikalarımızda e, tam çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yani yarı zamanlı da olsa, vardiyasız da olsa sosyal mesafeyi koruyarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz Haziran ayından itibaren bayramdan sonra, yani Mayıs yirmi beşinden sonra biz yavaş yavaş eski günlere geleceğimizi, bu kayıpların zaman zaman azalacağını ve yeni dönemde de hepimizin aslında yapması gereken, artık her şey eskisi gibi olmayacak diyoruz.
Evet.
Biz de yeni satış argümanlarıyla, yeni kampanyalarla tüketiciye ulaşarak ve inşallah diğer pazarlarda, uluslararası pazarlarda açıldığında yavaş yavaş işlerin eski hale geleceğini umut ediyoruz.
İnşallah. Evet. Peki Davut Bey, çok teşekkür ediyoruz. İnşallah söylediğiniz gibi tekrar sektörün artan rakamlarını konuşuruz. Normal zamanlarda konuşuruz. Katıldığınız için teşekkürler.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Sevgili seyirciler, ka- kahve molasından bugünlük bu kadar.